Birisine baktığınızda onu esnerken görüp siz de esnemeye başladınız mı hiç? Ya da tok olduğunuz halde biri karşınızda yemek yerken ağzınız sulandı mı? Bu durumu yaşamasanız bile bizi duygusal ya da bilişsel olarak harekete geçirenler ayna nöronlardır. Nöron, sinir sisteminin temel fonksiyonel birimidir. Başlıca işlevi bilgi transferi gerçekleştirmektir. İnsan sinir sisteminde yaklaşık olarak 100 milyon nöron olduğu tahmin edilmektedir. Ayna nöronlar başta işitme ve görme olmak üzere bütün duyular vasıtasıyla dış dünyadan gelen sinyalleri alıp onların adeta fotokopisini saklayan hücrelerdir. Kendimizi gayri ihtiyari olarak başkalarının mimiklerini taklit ederken yakalarız. Ya da nerede duyduğumuzu bile hatırlamadığımız bir şarkının sözlerini dilimize dolanması gündelik hayatta karşımıza çıkan bir durumdur. Bunların hepsi ayna nöronların taklit özelliğini gösteren durumlardır. Bu nöronlar sanki karşısındakinin hareketini kendisi yapıyormuş gibi aktifleşirler. Tıpkı bir ayna gibi davranırlar. İsim zaten buradan gelmiştir. Bu videoyu izlerken iş arkadaşlarınızı düşünün. Mesela iş yerinizde 10 yıldır çalışan bir kişi birçok sorun ve problemle karşılaşmıştır. Bu konuları size detaylı bir şekilde bahseder. Siz de meraklanarak dinlersiniz. Beyninize gönderdiği mesajlar ile sizi o kişiyle aynı hale getirmeye başlar. İş hayatınızda karşılaştığınız her sorunda o kişinin size aktardıkları aklınıza gelecektir. Bu durum size sorunsuz gibi gözükse de çalışma hayatınızda iş yerinize karşı motivasyon düşüklüğüne sebep olacaktır. Bunun aynısını girişimcilik için de konuşabiliriz. Başarısızlık büyük bir tecrübe olsa da kişiler genelde yaşadıkları başarısızlıklarda yapmış oldukları hatalardan çok bahsetmezler. Konuyu hep destek olmadılar veya kimse ilgilenmedi gibi olumsuzluklar ile anlatırlar. Siz de ayna nöronların etkisiyle bilinçaltınıza bu yaşanan tecrübeleri eklersiniz. Fikirlerinizi daha çok sorgulayıp özgüven kaybı ile çalışmalarınızda iradenizi kullanamaz hale gelirsiniz. Bu durumlar da tüm girişimcilik potansiyelinizi zayıflatır. Ayna nöronlar her an, her saniye odaklandığınız kişiden mesaj almaktadır. O nedenle herkesle sağlıklı iletişim kurulmayacağının farkında olun. Şimdilik hoşça kalın.